Arkadaşlar merhaba, biz Nova Prospekt ekibiyiz. Şimdi hep beraber Cinli Köy'e gideceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Devam et teyzem, devam et. Seloş evet. Şevo nasıl iniş ya? Tavşanın atlayış çok. Bir örümcekle karşı bana saldırıyor şu anda.
Zarar vermek değil, amacımız zarar vermek değil. Amacımız zarar vermek değil. Senin ışığın nerede?
Bu niye kamerada görünmüyor?
Amacımız zarar vermek değil. Amacımız zarar vermek değil. Amacımız zarar vermek değil. Lütfen, lütfen. Bu neydiniz dede? Eski neydi dede? Dede eski hayatınızda ne? Dede geliyor.
Dede evimize giriyor şu anda. Dede çık.
Gemiden uzaklaştır.
Evet tavşanı şu anda oturttu. Evet evet tavşan. Evet yetsin tavşan.
Gemiden uzaklaştırın. Birinin ışığını alın, birinin ışığını alın, birinin ışığını alın, birinin ışığını. Dede eski hayatında neydiniz? Ananı sikeyim, amına korum, amına korum.
Gir gir içeri gir içeri gir.
Işığım kaldı, ışığım.
Kapat kapıyı.